Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter ve yeni özellikler ve yeni kostümleri inceleyeceğiz. İlk başta videoma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hadi başlıyoruz. Arkadaşlar orada Türkçesi yazıyor. Arkadaşlar yeni karakter Lu. Bence çok sevimli. Bence çok sevimli bir sesi var. Yeni dinamik kostümü çok güzel. O da King Lo. Salinani. Nani. <laughs> gördünüz mü? Arkadaşlar turnuva var isterseniz bunların linkinden katılırsınız. Arkadaşlar yeni harita da güzel olmuş. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın.